Neye bakıyorsun öyle Tuncay?
Saate bakıyorum. Zaman hiç durmadan akıp gidiyor. Biz durduğumuzda bile zaman akmaya devam ediyor.
Gerçekten doğru.
Hı hı.
Bugün bir baktım sabahtan akşama kadar koşturmuşum ama ne yaptım diye sorunca net cevaplayamadım gerçekten.
İşte mesele, gerçek mesele bu. Zamanı uyumlu olarak yaşayıp kullanıyor muyuz yoksa koşturuyor muyuz? Zamana yetişmeye çalışıyor muyuz? Burası çok önemli.
Yani şimdi ben kendi adıma düşünüyorum.
Evet, düşününce
Zamanı verimli kullanıyor muyum acaba diye. Dizilerde biraz kaybolmuş olabilirim.
biraz mı?
Yani birazın fazlası diyebiliriz.
Bir tık üstü diyebiliriz, evet.
Evet. Bir de bazı şeyleri yarın yaparım diye ertelediğimi fark ettim şu an.
Evet. Peki genelde bir şeylere yetişmeye mi çalışıyorsun yoksa sakin bir şekilde günlük işlerini mi tamamlıyorsun? Böyle baktığında.
Galiba sürekli yetişmeye çalışıyorum. Özellikle de bir süredir ve zamanla uyumlu yaşıyorum diyemem gerçekten.
Evet. Ama şu anda bunu fark ettin ya, işte bugünden itibaren hayatını kontrolüne al. Yani zamanı bilinçli yaşa.
Anlaştık.
Anlaştık o zaman.
Evet.